Canı çok yanıyor mudur?
Nesli'cim bu ciddi bir yaralanma. Dün gece verdiğim ilaçlar bir işe yaramadı. Ben de morfin vermek zorunda kaldım. Bir tanem, ne olur yapma böyle.
Ya onun canı... Onun canı bu kadar yanarken benim elimden hiçbir şey gelmiyor.
Nesli'cim bu bir süreç. Kerem'in vücudundaki ağrıları da yaraları da iyileştireceğim. Sana söz veriyorum. Onun halısı olarak değil, bir hekim olarak sana söz veriyorum. Güven bana. Kerem'in bedenini iyileştireceğim. Ama onun ruhunda açılan yaraya ne benim vereceğim ilaçların ne de hekimliğimin bir faydası olmaz. Onun ruhunu sadece sen iyileştirebilirsin. Aşk iyileştirebilir. Kerem ringden uzak kaldığında şimdikinden çok daha fazla yanacak canı. İşte o zaman senin varlığın, aşkın ona destek olacak. Onun tükenen gücü olacaksın sen. Yeri gelecek vazgeçecek, yıkılacak. Sen onun hayata karşı inadı, umudu olacaksın. İnsan aşık olduğunda onun yerine tüm acıları çekmeye gönüllü oluyor. Yeter ki onun canı zerre yanmasın. Ben bütün dayanılmaz acılara razıyım diye düşünürsün. Ama öyle olmuyor işte. Onun yerine acı çekemezsin. Onun yerine karar veremezsin. O yapmak istediği her şeyi yapar. O yaşamak istediği her şeyi yaşar. Canı yanacaksa da yanar. Sen sadece büyük bir sabırla onarmayı beklersin. Elinden de daha fazlası gelmez.
Evet. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Güneşin deniz dünyası. Bayılır balıklara falan.
Fark ettim. Hala inanamıyorum Zafer'in bu maçı reddettiğine. O kadar istiyordu bir de.
Kerem'in durumundan sonra kafası allak bullak oldu.
Ee, peki kim duracak şimdi köşende? Var mı aklında biri? Yani kiminle çalışacaksın?
Aslında birisi var. Bakacağız. Ben buraya sana teşekkür etmek için geldim.
Teşekkür etmene gerek yok.
Ayrıca da bir özür borcum var.
O niyeymiş?
Yani tamam ben para pul falan istemedim ama... E senin payını unuttuk.
Bak, o konuda haklısın. Yani o kadar uğraştım. Maçtan sonra bir ödeme olur herhalde, bedavaya değil, değil mi?
Tabii yani sen nasıl istersen elimden geldiğince ödemeye çalışırım. Ne kadar?
Rakamı sen belirle. Artık bir round olur, üç round olur. Ama üç roundu geçmesin. Sen Steiger'i yen yeter. Benim payımı da öyle ödemiş olursun şampiyon.